Bir varmış bir yokmuş. Yaşlı çınar ağacının tepesinde bir karga yuvası varmış. Bir gün bu yuvadaki yumurtadan küçük bir karga çıkıvermiş. Bu kargacık yumurtadan çıkar çıkmaz gagasını açmış ve gak gak diye ötmüş. Kendi sesini o kadar beğenmiş ki doğruca annesine gidip "Anneciğim bak ne güzel sesim var" demiş ve gece gündüz demeden gaklamaya başlamış. Annesi durmadan öten yavrusuna Gakgak adını vermiş. Gakkak'ın sesi o kadar yüksek çıkıyormuş ki başka ağaçlardaki kuş yuvalarına kadar ulaşıyormuş. Annesi ona her gün "Canım yavrum, biraz ara ver, bu kadar gaklamak iyi değil, sesin komşularımızı rahatsız edebilir" diyormuş. Ama Gakgak annesinin sözünü dinlemiyormuş. Gerçekten de komşular Gakkak'ın sesinden rahatsız olmaya başlamışlar. Bir gün çınar ağacının sakinlerinden minik kuş anne karganın yanına gelmiş. "Karga hanım, yavruna bu kadar çok gaklamamasını söyler misin? Onun gürültüsünden hepimizin başı ağrıyor" demiş. Anne karga, "Ona bu kadar gaklamamasını söyledim ama fayda etmedi. Ben de ne yapacağımı şaşırdım. Ne olur affedin" deyip minik kuştan özür dilemiş. Minik kuş çaresizce yuvasına geri dönmüş. Gakgak ise ötmeye devam etmiş. O gakladıkça komşuları da onu anne kargaya şikayet ediyorlarmış. Güvercin Dudu, Baykuş Bilgiç hepsi sırayla anne kargaya şikayet etmiş. Günler böylece geçiyormuş. Bir sabah bütün kuşlar uyandığında tek bir gak sesi bile olmadığını fark etmişler ve çok şaşırmışlar. Gakkak'ın sesini duyan olmamış gün boyunca. Akşama doğru minik kuş, kargacığın aklı başına gelmiş olmalı. Artık gürültü yapmıyor. Gidip bu doğru davranışından onu tebrik edeyim demiş ve Gakkak'ın yuvasına doğru uçmuş. Yuvaya yaklaşınca "Neredesin akıllı kargacık" diye seslenmiş. Karga yuvasının bulunduğu dala konmuş. Onu gören anne karga, "Hoş geldiniz. Gakkak'ı sordunuz sanırım. O biraz rahatsız. Sabahtan beri uğraşıyoruz ama tek bir gak bile demedi" demiş. Minik kuş yuvadan içeri girmiş ki bir de ne görsün. Gakgak bir köşede ağlıyor. Gaklamaya çalıştıkça sesi çıkmıyor. Sesi çıkmadıkça da daha çok ağlıyormuş.
Minik kuş Gakgak'ın bu haline çok üzülmüş. Doktor Moni'ye haber vermeye gitmiş. Kısa bir süre sonra doktorla birlikte geri dönmüş. Doktor Moni Gakgak'ı muayene etmiş. Sonra anne kargaya dönerek endişelenmeyin, çok fazla gakladığı için boğazı şişmiş. Birkaç gün sonra düzelir demiş. Bu sözleri duyan anne karganın içi rahatlamış. Doktor Moni gaklamaktan boğazı şişen Gakgak'ın birkaç gün peynir ve ceviz yemesini de yasaklamış. Gakgak bu duruma çok üzülmüş. Bu süre boyunca sadece çorba içiyormuş. Birkaç gün sonra tamamen iyileşmiş. Ama artık annesinin sözünü dinliyor ve gerektiği kadar gaklıyormuş. İyi geceler çocuklar, tatlı rüyalar.